Bir paket geldi. Kızım bana internetten bir hediye alıp göndermiş. İçerisini ben de sizlerle birlikte göreceğim. Şimdi açıyorum. Bakalım annesine ne göndermiş. Şöyle açtım. Led ışık göndermiş. Şöyle bakalım, paketi açıp size anlatacağım ne işe yaradığını. Üç tane led ışığımız var. Karanlık ortamlarda bunu duvara takacaksınız. Şöyle de bir kumandası var. Onu göstermek istiyorum. Kumandası pille çalışıyor. Aşamaları var kumandanın. Dereceleri var. Derecesine göre ışığınızı arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Duvara monte edebilirsiniz kumanda olduğu için. Kullanacağınız zaman çıkartırsınız. Pille çalışıyor. iki adet pille. Gerçekten benim işime yarayacak bir ürün göndermiş. Kızıma çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi banyonuza takabilirsiniz. Mutfak dolaplarınıza takabilirsiniz. Seyyar yanınızda istediğiniz yere götürebilirsiniz. Sabit bir şekilde. Karanlık ortamlarda kumanda yardımıyla çekimlerinizi daha iyi ışıklandırmanıza yararlı bir alet göndermiş bana. Kızıma çok teşekkür ediyorum. Artık video çektiğim zaman bana kızmayacak. Anne karanlık oluyor demeyecek. Sağ olsun. Üç tane olduğu için çok karanlık ortamlarda üçünü birden takabilirsiniz aynı yere. Daha çok ışık sağlamış olursunuz. Şöyle göstereyim aşama aşama kumandası. Çok güzel, çok şık bir ürün. İnşallah faydasını göreceğim. Bunu taktığım zaman çekim yapacağım. Çekimlerimde de göreceksiniz ışığın kalitesini. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.